Bu videoyu tıkladıysanız bugünden itibaren güzel saçlarınızı kurtardınız demektir. Ve dahası dökülen saçlarınızı da geri getirme fırsatınız var. Evet, sadece günde bir dakika ile bunu başarmak imkansız değil. Bu imkansızlığı daha önce ilaç firmaları yaratıyordu. Çünkü bu bilgi onların maddi ve manevi anlamda zarara uğrayacakları anlamına geliyor. Bu yüzden ilaç firmaları bu videoyu kapattırmadan önce sen de öğreneceksin. Ve bu yüzden çok şanslısın. Evet, fazla uzatmadan bu önemli bilgiyi vermek istiyorum. Yapmanız gereken uyumadan 1 veya 2 saat önce ve uyandıktan hemen sonra zayıf olan saç bölgesine 1 dakika boyunca masaj yapmalısınız. Böylelikle saç derisinde kan dolaşımı artacak, özellikle saç derisinin alt katmanındaki ölü saç kökleriniz canlanacak. Kısa zamanda saçlarınız kalınlaşmaya ve hızla uzamaya başlayacak. Bu masajı parmak uçlarınız ile saç derinize hafif bastırarak yapmanız gerekiyor. Bu masajı yaparken kesinlikle krem vesaire kullanmayın. Eğer saçınızı seviyorsanız siz de bu işlemi her gün sadece 1 dakika yaparak saç dökülmesini önleyebilirsiniz. Saçlarınızda 2 ay sonra belirgin şekilde değişiklik olacak. Teşekkür etmek için bu videonun yorumlarına geleceksiniz. O yüzden abone olmayı unutmayın. Bu işlemin ne kadar işe yaradığı ise baş ağrısı ile paralel olacaktır. Evet, yanlış duymadınız. İlk 2 gün saç derinizin alt katmanı yenilenmeye başlayacaktır. Böylelikle binlerce sinir hücreleriniz de uyarıldığı için baş ağrısı olacaktır. Baş ağrınızın şiddeti ne kadar çok olursa saç kökleriniz o kadar canlanmış demektir. Saç ekimi tedavisini düşünün. Binlerce iğne darbesi sonrası yaşanan baş ağrıları. Peki binlerce iğne darbesiyle saç ekimi mi yoksa günde 1 dakikalık masaj ile doğal saçlar mı? Tercih sizin. Bu dönemde spor yapmanız da saçınıza ekstra katkı sağlayacak. Nedeni ise spor sırasında hızlı kalp artışı eşittir kalbin vücudunuza bolca kan pompalaması demektir. Bu arada eğer gerçekten saçınız aşırı dökülüyorsa bu işleme başladıktan bir hafta sonra saçınızı kazıtın. Kazıttıktan hemen sonra ezilmiş sarımsağı dökülen saç bölgenize masaj yaparak yedirin. Umarım ki bir daha saç probleminiz olmaz. Bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Öyleyse aşağıdan kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz.